Şimdi size atom modellerinin tarihsel gelişimini anlatacağım. Atom hakkında ilk yorum yapan Demokrat bizim deyimizle, yazılışıyla da Demokritus dediğimiz bilim adamı. Şimdi bunlar çok mu önemli? Tabii ki bir tarih dersi değil ama gelişimini görmeniz için faydalı. Bakın enteresan bir konu anlatıyorum. Dikkatlice bir dinleyelim şimdi. iki bin yıldan önceki dönemlerde yaşamıştır. Atom tanımını ortaya koyan ilk kişidir. Bakın. Şimdi bu ne demiş? Atom görünmez ve parçalanamaz demiş. Zaten atomun Latince'deki manada gelmektedir. Atom Latince'de parçalanamayan en küçük parça demektir. Ve çok ilginç bir şekilde her bir elementin atomunun farklı şekillerde olduğunu düşünmüş. Doğru mu? Hayır. Ama söylediği ilk doğru laf ne? Daima malzemelerin, elementlerin atom denilen küçük parçacıklardan oluştuğunu söylemesidir. Yani atom tanımını ilk ortaya atan kişi olduğu için nedir? Ee, bizde önem kazanmış bir olaydır. Yani tamamıyla tarihsel gelişim içine girmiştir diye tanımlıyoruz. İkinci olarak John Dalton bin sekiz yüz üç yılında gene demokrata benzeyen, demokratise benzeyen atom kuramının üzerinde gitmiştir. İlk atom kuramını ortaya koyan kişidir. Bütün elementler parçalanamayan atomlardan meydana geliyordu. Benziyor bakın dikkat edersen. Dolayısıyla bu atomlarda birleştikleri zaman nedir? Bileşimleri meydana getiriyordu. Yani farklı elementlerin atomlarının birleşmesiyle de neler e, bileşikler meydana geliyordu ki ve farklı elementlerin atomları da birbirinden farklıydı. Bu da nedir? John Dalton'ın ortaya koyduğu bir atom fikridir. Çok mu doğru? Değil tabii ki. Şimdi Joseph, Joseph John Thomson'ın modeline geliyoruz. Şimdi biliyorsunuz Thomson'ın en önemli özelliği ne yapmasıdır dikkat ederseniz? Elektronu bulmuş olmasıdır. Bakın en önemli özelliği. Ne şeklinde düşünmüş atomu? Aynen şekildeki gibi böldüğümüzde üzümlü kök, e, kek biçiminde düşünmüş. Aralardaki bölümlerin, yani hamur bölümünün tamamıyla artı yüklerden, buna karşılık içindeki elektronların ise negatif yüklü olduğunu söylemiş. Atomun içinde hiç boşluk bırakmamış. Yani kuantum kavramına hiç girmemiş. Dolayısıyla da nedir dikkat ederseniz, burada atomun bo- boşluklarından, yani kuantum kavramına hiç girmediğine göre, tamamıyla dolu düşündüğüne göre böyle bir e, model yapmış ve nötr atomdan bahsetmiş. Bu olumlu yanları. Biz bak neler demişiz. Atomu üzümlü kek şeklinde düşünmüş. Gaz boşaltma tüpleriyle yaptığı sonucunda elektronu keşfetmiştir. Yani katot tüplerinde elektronun keşfini yapan insandır. Bakın keşfettiği elektronların elektriksel ve manyetik alanda saptıklarını ve negatif yüklü olduklarını bulmuştur. Bu da son derece önemli bir kavram. Gene atomu daha ufak parçalara bölünemeyen bir madde olarak düşünmüş. Ve benim anlattığım gibi neler yazmışım diye baktığımda eksi yüklerin madde içinde dağıldığı bir atom modeli tasarlamış. Artı yüklerle birlikte atomun nötr olması gerektiğini söylemiştir. Şimdi elektronu bulması pozitif. Nötr atomdan bahsetmesi pozitif. Yönleri diyoruz. Dolayısıyla elektronun negatif yüklü olduğunu bulması pozitif yönü, ama çok büyük hataları var. Bir kere atom içinde boşluk yok. Yani yörünge kavramı yok. Dolayısıyla yörünge kavramı olduğuna, olmadığına göre uyarılma denilen bir kavram yok. Dolayısıyla atomun ışıması kavramı hiç yok. Bunlar da nedir dikkat ederseniz hatalı yönlerdir. Bakın bunları kafanıza yazın. Bunlar önemli. Peki bulunduğu tarih ne? bin sekiz yüz doksan yedi. Şimdi bana göre modern fiziğin kurucusu olan insanlardan birine geliyoruz. James Clerk, Clerk Maxwell bir tarafta, Ernst Rutherford bir tarafta. Şimdi yüzde yüz doğru bir model mi yapmış? Hayır. Yüzde yüz doğru bir model yapmamış ama yaklaşımı çok ilginç. Şimdi Kendisi ne yapmış? Tamamıyla alfa parçacıklarıyla altın bir folyoyu bombardıman etmiş. Bakın çok önemli bu deney. Yani şöyle söyleyeyim size, şu alfa parçacıklarının fırlatıldığı tüp düşünelim. Üzerinde alüminyum folyo olduğunu, e, alüminyum nereden çıktı? Hep alüminyum folyo diye geçer ya. Oradan ağzımıza alışmış. Altın folyo, yani altın bir yaprak olarak düşünün. Etrafında da dedektör olduğunu düşünelim. Şimdi fırlayan alfa parçacıkları şöyle gösterelim. Ne yapmış? Altın folyanın içinden geçmiş. Bir bölümü. Geçmesi ne demek? Buna bir söyleyeyim. Ha. Atomun içinde boşluk var demek. Bu bir. Bazıları sapmış. İşte. Oo, o zaman bunu saptıran bir ne var demek, dikkat ederseniz söyleyin. Bir kuvvet var demek içinde. Hatta çok az miktarı da olsa tam geri dönmüş. Bu ne demek? Alfa parçacığının artı yüklü olduğunu biliyoruz. Demek ki o yaklaştığı yerde öyle bir kuvvet var ki ne yapıyor dikkat ederseniz söyleyin, onu geri itiyor. Hmm, o zaman bir çekirdek kavramı var. Bak. Ve bu çekirdek alfa parçacıklarını geri yönlendirdiğine göre artı yüklü. E düz geçenler nasıl geçiyor? Demek ki içinde boşluk var. E demek ki elektronlar bir yörüngede dönüyor. Ve kendi tasarladığı yörünge biraz güneş sisteminden de ilham alınarak nedir dikkat ederseniz elips olarak tasarlamış. Daha sonra çemberde dönmüş ama ilk tasarladığı elips olaraktır. Şimdi bu olay bir kere ilk defa parçacık hızlandırmak ve bir şeyi bombardıman ederek dedektörde gözlemek Rutherford'tur. Yani açık söyleyeyim size, bugünkü CERN'ün, bugünkü Fermilab'ın temelinde Rutherford yatar. Temel.
Şimdi bu yaptığı doğru mu? Çekirdeği bulması ve çekirdeğin artı yüklü olduğunu tanımlaması kesinlikle ve kesinlikle doğru. Atom içinde boşluğun olması da doğru. Yörünge kavramı da doğru. Ama burada açıklayamadığı bir takım şeyler var. Elips yörüngede dönseydi elektronlar sürekli ivmeli hareket yapacaktı. Sürekli ivmeli hareket yapacağı için de sürekli elektromanyetik dalga yayınlayacaktı. Yani bir atomun nedir dikkat etsen sürekli ışıması gerekiyordu. Bu sürekli ışıma sonucunda enerjisi kaybolup bütün elektronlar çekirdeğe yapışıp kalacaktı. Böyle bir olay söz konusu değil. Bakın nedenini bir daha anlatıyorum. Elektron elips yörünge üzerinde sürekli ivmeli hareket yaptığı için ne yapıyor? Daima elektriksel alan değişimi yaratıyor. Bu elektriksel alan değişimi manyetik alan değişimine neden oluyor. Manyetik alan değişimi de ne yapıyor? Ee, birlikte elektromanyetik dalga yayınlıyorlar. Yani ışıma yapıyor. Işıma yapan elektronun enerjisi kayboluyor. O zaman gitgide ne yapıyor dikkat ederseniz söyleyin, şekildeki gibi yörüngesi küçülerek çekirdeğe yapışıyor. Bu yanlış tabii. Ama o kadar önemli, dikkat alınacak kavramları var ki öncelikle bunu anlatmadan geçemiyoruz. O zaman ne diyoruz? İlk kez atomda çekirdek ve yörünge kavramından bahsetmiştir. Bitti. Yörüngeyi elips olarak tasarlamıştır. Hatasını söyledik. Çekirdek kavramını şöyle almıştır. Hızlandırılan alfa parçacıklarının bu anlattığım olay işte atomda artı yüklü bir çekirdeğin bulunduğuna karar vermiştir diyoruz sevgili çocuklarım. Şimdi bunu tarihçeyi anlatırken de çok üzerinde duracağım. Geldik Bohr'a. Bohr öncelikle çekirdek kavramının, Rutherford'un bulduğu çekirdek kavramını doğrulamış. Bu bir. İşte artı yüklü ve yoğun bütün kütle de buradan gelmektedir demiş. Dolayısıyla ne yapmış dikkat ederseniz? Yörüngeleri çembersel olarak tanımlamış. Ve bu yörüngelerin tamamıyla kesikli yani kuantize olduğunu tanımlamış. Bakın kuantum kavramının ilk ortaya çıkmasıdır. Peki ve bunların her bir yörüngede farklı momentumlarla ve farklı açısal momentumlarla döndüğünü tanımlamıştır. Dolayısıyla da nedir dikkat ederseniz söyleyin. Çekirdeğe en yakın olan yörüngeye ne ismini vermiş? Temel hal, en düşük enerji seviyesi olarak tanımlamış. Dolayısıyla Buna açısal momentumlarını n çarpı h bölü iki pi olarak tanımlamıştır. Şöyle alıyoruz. Burada n ne numarasıdır dikkat ederseniz yörünge numarasıdır. İkinci, yani şurada temel haldeyken buna bir diyorum. Buraya geldiği zaman h çarpı iki pi, n ne olacaktır dikkat ederseniz çarpı iki diye gösteriyorum ki yani yörüngelerde farklı açısal momentumla dönerler. Bu açısal momentumda h bölü iki pi'nin tam katlarıdır diye ortaya koyar. Burada h nedir dikkat ederseniz Planck sabiti diye olayı tanımlıyoruz. Tamam mı sevgili çocuklarım? Peki yörüngeler nasıldır? Çekirdeğe en yakın olan yörüngede iki tane elektron bulunur. Bundan sonraki yörüngede ikişer ikişer elektronların birleştirdiği bir grupla ne meydana gelir? sekiz tane elektron bulunur. Daha sonraki yörüngelerde hep sekiz vardır. En dıştaki yörüngeler ise nedir? Daima enerji olarak dikkat ederseniz en yüksek enerjiye sahip olup en yüksek enerjiye sahip olup buna karşılık ne olacaktır dikkat ederseniz söyleyin, kopartılması en kolay olan elektronlardır. Yani bağlanma enerjisi en düşük, buna karşılık ne olacaktır? Kopartılması en kolay olan e, elektronlardır. Yani şöyle anlatayım ben size. Direkt olarak aldığımızda ki bunun üzerinde fazlasıyla duracağım tekrar. Evet, enerji seviyesi şunlar. Bakın. Çekirdeğe en yakın olan renk enerji seviyesi. Yörünge. N eşittir bir. Evet, ondan sonra N eşittir iki. N eşittir üç. N eşittir dört. Bunlar kuantum numaraları. Bakın. Yani yörünge numaraları. Peki N birdeki açısal momentum ne kadar? H bölü iki pi. N dörtteki açısal momentum ne kadar? dört çarpı H bölü iki pi. Yukarıya doğru gidildikçe ne olacaktır dikkat ederseniz söyleyin. Enerji, toplam enerjisi ve de potansiyel enerjisi gitgide artar.
Buna karşılık kinetik enerjisi ne yapar dikkat ederseniz? Burada şöyle söyleyebiliyorum ki gitgide azalır yukarıya doğru çıktıkça. Ama üst seviyelerden elektronları koparmak çok daha nedir? Kolaydır. Bohr'un ortaya koyduğu atom modelidir. İşte beraberce tekrar şöyle söylediklerimi özetliyoruz. Atomun yoğun pozitif yüklü bir çekirdek ve bu çekirdeğin etrafında kesikli çembersel yörüngelerde bulunan elektronlardan oluştuğunu tanımlamıştır. Atomun kütlesinin çekirdeğin kütlesine eşit olduğunu bulmuştur. Söylediğim tanım. Elektronların bulunduğu yörüngelerde kesikli açısal momentumları ve enerjileri olduğunu formülize etmiştir. Bunu zaten tanım olarak ortaya koyacağız. Ama ben isterseniz yeri geldiğinde bir kere daha tanımlayalım. Daima toplam enerjisi, Rydberg sabiti dediğimiz sabit. Bu da elektron volt cinsinden neydi? Eksi on üç nokta altı idi. Evet, Z kare bölü N karedir. Burada nedir dikkat ederseniz Z atom numarası. Buna karşılık N ise yörünge numarasıdır. Bakın yukarıya doğru çıktıkça toplam enerji azalıyormuş gibi gelir. Halbuki nedir? Eksi yüzünden toplam enerji artar. Aynı şekilde potansiyel enerjide toplam enerjinin iki katı olduğu için potansiyel enerji de gitgide ne yapar? Artar. Buna karşılık bağlanma enerjisi çekirdekten uzaklaştığı için küçülür. Yani üst yörüngelerden elektronları koparmak son derece daha kolaydır. Peki başka söylediğine buraya ilave olarak ki Bohr atom modelini ayrıca anlatırken bunu, buna da detaylı bir şekilde geleceğim. Herhangi bir seviyede bulunan, herhangi bir seviyede bulunan elektrona herhangi bir şekilde üç enerjiden birini elektronlarla bombardıman ederek, fotonlarla bombardıman ederek, yani ışıkla bombardıman ederek, ısı vererek gerekli enerjiyi verdiğim zaman üst enerji seviyesine çıkartırım. Ama daima üst enerji seviyesine çıktığı zaman burada kalmaz. Tekrar temel hale dönmek ister. Temel hale dönmek istediği zaman da ne yapar dikkat ederseniz söyleyin, atom ışıma yapar. Atom ışıma yaptığına göre o zaman daima yapılan ışımanın dalga boyu üst enerji seviyesindeki toplam enerjisinden alt enerji seviyesindeki Toplam enerjisini çıkarttığımız zaman bu yapılan ışımanın enerjisidir. Dolayısıyla ışık enerjisi de H C bölü lambda olduğuna göre ben buradan rahatlıkla yayımlanan ışığın dalga boyunda bulurum. Yani atomun nasıl ışıma yapacağını da harika bir şekilde tanımlamıştır. Bunu da özellikle bir kez daha üzerinden geçmiş oldum sevgili çocuklarım. Şimdi sevgili çocuklarım geldik Erwin Schrödinger'e, bin dokuz yüz otuz iki. Modern atom teorisinin tam oturduğu kuantum mekaniğinin başladığı yere. Schrödinger bir kere harika bir denklem yarattı. Parçacıkların dalga, e, dalga hareketi yaptığını ve dalga mekaniğine nasıl uyduğunu gösteren dalga denklemini yarattı. Birazdan bunu çok hafif bir şekilde açacağım. Bu dalga denklemine göre parçacıklar, yani parçacıklar dediğimiz nedir? Elektronlar dalga hareketi yaparak çekirdek etrafında dolanmaktaydı. Ve bu dalga hareketi yaparken ki yerleri momentumlarına bağlıydı. Ve bunların nerede bulundukları kesin değildi, bir olasılıktı. Yoğun olarak, olasılık olarak yoğun olarak bulunduğu yerler elektronların bulutlarının olduğu yerdi. İşte bu elektron bulutları daha sonra alt e, nedir burada görüldüğü gibi işte bulutlar halinde bulunuyordu. Ve bu bulutların içinde de çeşitli neler vardı dikkat ederseniz söyleyin, alt kabuklar ve orbitaller vardı. Bu tanımı bu şekilde geliştiren insan Erwin Schrödinger'dir diye bunu da rahatlıkla ortaya koyabiliyoruz. Bir de kendi yazdıklarımı okuyalım, bakalım güzel yazmış mıyım? Kuantum mekaniği modelini yarattı, parçacıkların davranışlarını ve enerjilerini geliştirdiği dalga denklemleriyle tanımladı. Buna göre elektronlar çembersel yörüngede dönmek yerine dalga hareketi yaparak çekirdek etrafında hareket etmektedir. Yörüngeler elektron dalga boylarına, yani kısaca momentumlarına bağlıdır. Bu durumda yörüngeye elektron bulutlarından bahsetmek daha doğru olacaktır. Elektronun gerçek hızını ve yerini bilmek mümkün değildir, ancak olasılıktır diye tanımlamış oldu.